Selam gençler, UkaB ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dört adet, evet yanlış duymadınız, dört adet efsane lig saldırısı gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz normalde iki tane yapıyorum ee, ama bugün e, videoyu çekerken biraz zaman buldum. Ee, ve dört tane yapmaya karar verdim. İnşallah güzel saldırılar olur, hoşunuza gider. Ee, ordu klasikleşmiş orduma devam ediyorum. Ee, şu son saat dilimi olaraktan on beş saat kaldı. O bittiğinde farklı bir orduya dönüş sağlayacağım. Ee, kafamda henüz bir şey kurmadım ama değişik bir şeyler, ortaya karışık bir şeyler yine yaparız diye düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ee, lütfen videoya destek olmak için beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık. Teşekkür ederim. Öyleyse ilk saldırıya şöyle güzel güzel başlayalım. Bakalım neyle karşılaşacağız bilmiyorum. Umarım çok sıkıntılı şeylerle karşılaşmayız. Evet, iki tane zehir kulesinin olduğu zehir gibi bir ee, savunma diyelim yani. Bakayım neler olacak göreceğiz. Nereden başlasak? Şimdi şöyle bir başlatacağım. Şöyle göndereceğim. Şuraya bir dondurma patlatıyorum arkadaşlar. Evet. İstediğim yere düştü. Problem yok. Şimdi burada ana binayı almasını bekleyeceğiz. Ana binayı almazsa o problem olacak bizim için. Bakalım, umarım istediğimizi verir. Bir tek ana binaya girmeyecek anladığım kadarıyla. Vur bir tane daha vur oğlum, vur, vur. Tam vurmadı be. Evet. Tam problem yok. Şimdi şuradan bir duvar kırıcı ordu. Önemli olan şu şeyi kurtarmaya gelmesin arkadaşlar. Ee, ana binanın gücünde bir değişiklik yok. Tamam. Orduyu da farklı bölgeden ilerleteceğim. Yani öyle düşünüyorum en azından. Şimdi neyle karşılaşacağız göreceğiz. Sıkıntı yok. Tamam. Gayet güzel. Eh, saldık ana binaya da. Tamam. Şimdi bu çok süper oldu mesela. Orduyu da buradan saldık mı aman değmeyin keyfimize diyeceğiz. Tamam, şampiyon öldü. Ha, al oradan da kraliçeyi. Adamsın. Bana böyle şeylerle gel. At bir tane de vur. Tamam. Şimdi koruyucunun biraz daha evet istediğim yere gelmemesi sıkıntı teşkil etti ama problem yok.
Sıkıntı yok. Ordu gayet fena değil, ilerliyor. Problem yok. Sıkıntı yok. Takılın kafanıza göre ordu dercesine güzel güzel gidiyor. Ejderler biraz yok oldu orada. Ama problem değil. Bir şekilde toparlarız. Şimdi birazdan kraliçenin de özelliğini kullanacağım. Tamam. Gayet problemsiz bir şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar hiç sıkıntı yok. İşte şu tarz zamazingolar çıktığı zaman problem oluyor. Ah, bir tane daha vursaydı hava savunmasına. Neyse yüzde yetmiş bir. Yani çok karışık saldığımız için orduyu böyle sıkıntılar olması gayet normal ama aslına bakacak olursanız yine kritik <laughs> nokta kartal topu kaldı orada. Yapacak bir şey yok. Kartal topuna dönemiyorum maalesef. Ee, ordu onu gereksinimini sağlamadı. Ee, kraliçeyi belki de şampiyonu erken kullandım. Kraliçeyi biraz daha bekleseydim çok sıkıntı yaşamayacaktık diye düşünüyorum ama e, olsun, yapacak bir şey yok. E, bu arada klan oyunları da var. Klan oyunlarından da bir görev yapmış bulunuyoruz. E, akabinde var mı şöyle yapılacak? sekiz tane istiyor. Bir gün yapılır ya. Yapılır yapılır. Tamam. Onu alalım. iki, dört, altı, sekiz. Yani dört saldırı. Umarım olur. Şimdi şu an için bir tane üçlük yedik. Bugün oranlar gayet iyi rakipte. Eksi doksan iki, yani otuz otuz alsak bile yetmiyor arkadaşlar. İlk başlangıçta böyle fena gitmedik ama sonra bakar mısınız çöküşe uğramışız. Sıkıntı yok, toparlarız, rahat olun. Onlar da başaramazlar kalan saldırılarda. Ben şimdi klan kalesine takviyemi de sağlayayım. Sizler de beğeni atmayı unutmayın bu sırada. E, malum destek olacaktınız. <laughs> Evet şimdi yani klan kalesi bu sefer şey klan kalesi diyorum. Ana bina bu sefer içeride kalıyor. Monolite çok uzak kalıyor. Ne yapsam bilemedim. Açıkçası şöyle salmaya karar verdim. Bakalım neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Şimdi koruyucunun özelliğini kullandık. Tamam, problem yok. Evet, umarım Yani çok bir problem olmadı. Ana binaya dönmesi lazım. Çok iyi döndü. Ah, duvar kırıcı oradan açıkmış yala. Problem yok. Devam ediyoruz. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Alabildiğimiz kadar yüzde alacağız arkadaşlar. Burayı dondurduk. Kraliçeyi kaybettik. Yani kraliçeyi kaybetmek büyük sıkıntı. Şu iskeletler çıkıyor ya, beni benden alıyor. Yemin ederim beni benden alıyor ya. Yemin ederim ya. Çıldırtıyordu, çıldırtıyordu, çıldırtıyordu. Yani kalan bir şeyi alabilecek gücümüzün olduğunu düşünmüyorum. Ee, o yüzden orduları da boşa salıyorum. yüzde yetmiş dört. İstediğim gelmiyor, olmuyor ama tabii kupa sayısı beş bin beş yüze falan çıktıktan sonra arkadaşlar bu ordular e, çok şey e, rahat savaş yaptırtmıyor. E, o yüzden daha dikkatli, daha e, planlı saldırı yapmak lazım. beş bin beş yüz civarlarında evet çok iyi ama sonrası için e, nasıl bir taktik, nasıl bir strateji geliştirmemiz lazım bilemiyorum. E, inşallah o stratejiyi bir an evvel geliştiririm. E, üst kupalara beş bin yedi yüzlere çıkmak için çaba sarf ediyorum. E, tabii hücumu yapsak savunmada da gol yiyoruz. Savunmada iyi olsak hücumda bir sıkıntı oluyor. E, bir şeyler oluyor. Umarım rayına koyacağız arkadaşlar. Ben tazeliyorum her şeyi. Hemen saldırıyla beraber tekrar karşınızdayım. Geldi çattı üçüncü savaş. Bakalım şimdi üçüncü savaşta neler olacak. Köy birazcık sıkıntılı ama şuralara bir şeyler indirebilirsek sıkıntıyı çözeriz gibime geliyor ama tabii ikisini de ee, istediğimizi alabilir miyiz bilemiyoruz. Şimdi şuraya bir tane Beboli gönderdim. Tamam mı? Oraya gönderdiğim Beboli'den sonra şuradan orduyu yayıyorum arkadaşlar. Umarım bir problem yaşamayız. Şimdi saldık orduyu da şuraya gönderelim. Birazdan koruyucunun özelliğini kullanacağız derken kullandık. O birazdan şimdiydi. Evet. Tamam, şimdi bakalım neler olacak göreceğiz.
Yani orada patlamazsa askerler sıkıntı yok ki patlamadı. Şimdi bir ana binamız kaldı almadığımız. Muhtemelen onu da alamayacaklar. Her şeyi al sen gel bir ana binaya söz geçireme arkadaş. Yok böyle bir şey. Yani vur monolite vur vur. Ya bütün savunmaların ortasına almışız. Neyse problem yok. Şimdi buradan salıyoruz bütün orduyu artık ve e, sonuca doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl bir sonuca doğru ilerlemeyi planladığımızda anlatmak gerekirse heh. Şimdi X Y'nin biri geldi, biri gitti. Şuradan Beboli'yi de saldık. Tamam, gayet güzel. Şimdi kral niye oraya girdi? Çok çözebilmiş değilim. Hemen bir tane dondurma kullandık. Şampiyonu kaybettik. Yapacak bir şey yok. Allah geride kalanlara sabır versin. Yukarıda Barbar Kral, Okçu Kraliçe var. <clears throat> Pardon. Kraliçemiz henüz özelliğini kaybetmedi. Kralımız birazdan Hakk'ın rahmetine kavuşacak. Çok büyük bir problem olmazsa, yani yüzdesel düşüklük haricinde herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız arkadaşlar. Kraliçe dışarı çıkıyor. Şimdi özelliği gidecek. Kullandık özelliğini de. Hani bundan sonrası yüzdelik dilim. Arkadaşlar beş bin beş yüz üzeri kupalarda bundan sonraki süreçte kesinlikle ve kesinlikle garanti oynayın. Yani e, eliniz yatkınlaşana kadar garanti oynayın. Ama e, şimdi video çektiğim için benden sürekli farklı durumlar istiyorlar. Farklı ordular istiyorlar. Arkadaşlar öyle olmuyor. E, siz farklı ordu oynadığınız müddetçe e, olay da çok farklı bir hal oluyor. Nedir bu farklı hal? E, eliniz alışmıyor. Evet tamam, hani bir yerden sonra artık el alışkanlığının çok da büyük bir önemi yok ama e, belli bir yerde eliniz alışmadıktan sonra hiçbir şey ifade etmiyor sizin için oyun. Bilginiz olsun. E, ama e, bir şeyler yapılabilir mi? Elbet yapılabilir. Ama bu beş bin beş yüz özür kupalar değil ve çoğu YouTuber'a da bakacak olursanız arkadaşlar e, görünen köy kılavuz istemez. E, çoğu arkadaşta şey yok. Biliyorsunuz ki efsanelikte değil normal saldırılar olabiliyor. E, biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Of.
Yalnız var ya, çok kötü patlıyorduk ha. Şu monoliti al bari ya. Vallahi çok iyi yüzde elde etti. Bir ana binayı alamadı. Oraya nasıl bir girişken yapacağız onu düşünüyorum şu anda. Zız, etkilendim doğrusu. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şu duvar kırıcıyı sallayalım. Şimdi kralın özelliğini kullanıyoruz. Benim kraliçeyle şampiyonu içeri sokmam gerekiyor arkadaşlar. Yoksa ikinci yıldızı getiremeyeceğim. Ama çok enteresandır. Şuraya bir dondurma patlattım. Şimdi görünmezlik girecek devreye. Ben ondan korkuyorum. Gitme kraliçe, gitme. Gözünü yan edeyim, gitme ya. Gitme. Niye oraya gidiyorsun? Niye yolundan çıkıyorsun? Senin yolun yol değil kardeş. Senin yolun yol değil. Tekte kaldık. Ya şurada çok mükemmel bir temizlik olup oradan hiçbir şey alamamak çok üzücü arkadaşlar. Maalesef çok üzücü. Ana! Bu da duruyor ya. Of. Ya. Yapacak bir şey yok ya. Son saldırıda tekte kaldık. Garanti oynamaya çalışıyorum ama e, gerçekten güzel bir dizayn. E, kaç tane böyle patlatmıştır Allah bilir. E, uzaktan daldım. Biraz daha yakından girmem gerekiyordu. Garantiyi burada kaybettik. Problem yok. Yapacak bir şey yok. Yani hep iki üç diye bir şey yok. Tek de olacak. E, bu da onlardan bir tanesi. Ama dediğim gibi sizlere de tavsiyem e, garanti ordularla oynamaya çalışın arkadaşlar. E, neden diyeceksiniz? Belli bir yerlere gelmek istiyorsanız e, çok da zorlamanın mantığı yok. E, siz ne kadar zorlarsanız oyun da sizi o kadar zorluyor. O yüzden e, kolay yoldan <laughs> köşeye dönme çabasına girişin. Yoksa e, patlıyorsunuz. E, benim size söyleyebileceklerim bu kadar. E, kıra, kral, kraliçe ve şampiyonu nereden attığınız çok önemli. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. E, bazen işte çok seri oynadığınız zaman bunları kaçırıyorsunuz. Şimdi plansız girdik mesela, patarakütör konuşurken girdik. E, biraz inceleseydik belki ana binanın olduğu yere aktarsak, indirsek, orduyu oradan göndersek e, farklı şeyler olabilirdi. E, ama buymuş kısmet, yapacak bir şey yok. Olduğu kadar olmadığı kadar. E, umarım e, dört tane saldırı yaptık. Arada beğendiğiniz olmuştur. E, beş bin beş yüz ve üzerine çıkmak istiyorsanız biraz daha çaba göstermeniz lazım. Ee, o beş dört yüz beş altı yüz kısmında bir türlü yükselme olmuyor. İnşallah olacak. Yani bekliyoruz. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğeni eksik unutmayın. İzlemeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. İzleyip de abone olmayanlar varsa abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki canlı yayın ya da videoda görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.